Yasin hacım, bir şey de söylemeyi unutmuşum. Kestamit de değişti. Şöyle onunla beraber toplamda 1300 yollarsın hacım. Şeyini söyleyeyim sana. İşte blokta sorun vardı. O bloğu neyi düzelttim? Bıçak merkezi düzeltti. Kestamit değişti. Kaşık değişti. Bıçak çelik takıldı hacım. Şöyle de sarımı var bak. 6,5 makaron. Bak basıyorum, bu da nemli tütün hacım bir de. Şu şekilde de sarımı var. Bak dibine pamuğuna kadar eşit olarak koyuyor bak hacım içine. Şöyle göstereyim. Bak eşittir. Tamam mı? Şimdi güzel sarıyor. Bir iki tane daha sana şöyle deneyim atayım. Senin o parçaların da içinde fiyatı o. Parçalarını da göndereceğim yanında.